Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çikolata parçacıklı kurabiye yapacağız. Kurabiye emojisine hakkını veren, ağızda dağılmasıyla da gerçekten çok seveceğiniz bir kurabiye. Şimdi yapımına geçelim. Yoğurma kabına iki yüz gram tereyağı veya margarini alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması önemli. E, bu iki malzemeyi birazcık ezdikten sonra içerisine bir adet yumurta ekliyorum. bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyelim. Bu tarz kurabiyelerde sirke eklediğimiz için hem bayatlamasını önlüyor hem de kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Daha sonra bir su bardağı pudra şekeri ve bir paket vanilya ekledim. Bu malzemeleri birazcık karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olup videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir su bardağı da nişasta ekliyorum. Çok aşırı kabarmasını istemediğim için bir çay kaşığı kabartma tozu ekledim. Üzerine dört su bardağı unun yarısını ekliyorum. E, bu yarısını yedirdikten sonra diğer yarısını ekleyeceğim ama mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok aşırı sert bir hamur olmasını istemiyoruz. Kanalıma Instagram, Facebook, Twitter, e, TikTok, e, diğer sosyal medya adreslerinden de takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel videolar e, ve tarifler paylaşıyorum. dört su bardağı unu kullanarak hamuru toparladım. Birazcık daha yoğurmaya devam ediyorum, İçerisinde erimemiş yağ kalmasın diye. Aslında bu tarifte çikolata miktarı size kalmış. Dilerseniz bir su bardağı dolusu kadar çikolata ekleyebilirsiniz. Ama ben iki yemek kaşığı dolusu çikolata ekliyorum. Daha sonra üzerini de süslemek için bir buçuk iki yemek kaşığı kadar daha ayırdım. Eklediğim çikolatayı da iyice hamura karıştırıyorum. Hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde toplar elde ederek yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Yağlı bir hamur olduğu için yağlı kağıt kullanmasanız da hiç problem olmayacaktır. Bütün hamurları tepsiye şekil verdikten sonra üzerine çok hafif bastırıyorum, top şeklinde kalmaması için. Ve ayırdığım çikolata parçalarından o emojilerdeki görülen çikolata parçalı kurabiye şeklini veriyorum.
Bu şekilde süslediğimiz zaman misafirleriniz de çocuklarınız da hazır kurabiye zannediyor. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında çok hafif kızarana kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum çünkü her fırında pişme süresi değişebiliyor. Kurabiyelerimiz pişti. Bu tarz kurabiyeleri kesinlikle soğuduktan sonra servis yapalım. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Gerçekten ağızda dağılan, e, kıvamıyla, şeker oranıyla çok güzel bir kurabiye. Kurabiye kaplarınızda, e, bir haftaya kadar muhafaza edebilirsiniz. Bayatlamayacaktır. Bu kurabiye hamurunu yoğurduktan sonra streç filmle, e, uzun rulo halinde şekil verip buzdolabında buzluk kısmında muhafaza edebilirsiniz. Ani misafirleriniz geldiğinde çözdürmeden, e, uzun dilimler yaparak da fırında gene aynı şekilde yüz seksen derecede pişirip servis yapabilirsiniz. O şekilde de pratik olacaktır. Bunun videosunu da ilerleyen zamanlarda paylaşacağım inşallah. Gördüğünüz gibi çok güzel bir formu, görüntüsü. Birazdan kıyırlığını da göstereceğim. Çayın kahvenin yanına gerçekten çok güzel yakışan bir kurabiye. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.